Kurulu Gazeteciler Cemiyeti'nin Yönetim ve Danışma Kurulu üyeleri. Sayın Başsavcımız Alim Taş bugün bize iade ziyarette bulunuyor sizlere, meslektaşlarımıza. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Tekrar hoş geldiniz diyoruz, hayırlı olsun diyoruz.
Siz de sağ olun başkanım. Siz de sağ olun.
Bu arada tabii kendilerine yine başsağlığı dilemek istiyorum. Çünkü İstanbul'daki menfur olayda, saldırıda, terör olayında şehit edilen Cumhuriyet Savcımızdan dolayı her ne kadar biz kendisine başsağlığı dileklerimizi ilettik ama bu vesileyle tekrar bu olaydan duyduğumuz üzüntüyü ve bu olayı şiddetle Gazeteciler Cemiyeti olarak protesto ediyoruz, kınıyoruz ve bunların tekrarlanmaması dileklerimizi, temennilerimizi ve yetkililere de güvenlik konusunda daha dikkatli davranmalarını buradan Gazeteciler Cemiyeti olarak temenni ediyoruz. Sayın Başsavcımızın göreve gelmesinden dolayı kendisini kısa bir süre de tanıdık ama liyakatıyla, bu konularda Kütahya sevgisiyle bizim memnuniyetimizi gerektiren, ayrıca meslektaşlarımıza karşı da olumlu bazı girişimleriyle, işte basın savcısı, basın bürosu gibi bazı etkinliklerle, bazı tasarruflarıyla da bize karşı doğru haber almamız, kamuoyunu doğru bilgilendirmemiz açısından da olumlu yaklaşımlarından da dolayı Sayın Başsavcımız Alim Taş'a buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Hem şahsım adına hem sizler adına tekrar hoş geldiniz diyorum. Tekrar hayırlı olsun diyorum efendim.
Sağ olun. Sağ olun başkanım. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Çok.